Merhaba sevgili ikizler. Bugün on iki Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün eşinizle olan ilişkinize yoğunlaşabilirsiniz. Kendisinin hoşlandığı faaliyetlere yönelmeniz mümkün olabilir. Sizden beklentilerini dile getirmesine izin verin ve bunları karşılamaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on iki Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay günün ilk saatlerinde Mars ve ardından Uranüs'le üçgen açı yapacağı için güne çok enerjik ve pozitif duygularla başlayabiliriz. Kendimizi daha rahat, özgür, neşeli, iyimser hissedebileceğimiz bir gün olacaktır. Motivasyonumuz artacağı için çeşitli girişimler için kendimizi daha cesur hissedebiliriz. Fiziksel aktivite gerektiren uğraşlar ve spor için de uygun bir gündeyiz. Bunun yanı sıra kısa veya uzun seyahatler yapabilir, e, sürpriz karşılaşmalar yaşayabilir, uzaklardaki tanıdıklarımız ve arkadaşlarımızdan çeşitli haberler alabiliriz. Eğitim, hukuksal konular, medya ve yayıncılıkla ilgili işler için de bugün çok verimli olabilir. Genel olarak hızlı, hareketli ve yüksek tempolu bir gün geçirmemiz e, söz konusu. Akşam e, yirmi sıfır dokuzdan itibaren Ay Güneş'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yüksek tempolu günün ardından akşam saatlerini dinlenerek geçirebiliriz. E, Güneş-Ay karesi özellikle karşı cinsle olan ilişkilerimizde daha anlayışlı ve yapıcı olmamızı gerektiriyor. Duygusal isteklerimizle içinde bulunduğumuz şartlar çok uygun olmayabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.